Evet, haftanın son gününden hepinize merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar.
Umarım keyfiniz yerindedir, hayatınız güzel gidiyordur gibi bir duygusal konuşmayla başlamak istedim haftanın son gününe.
Evet, ben de direkt şöyle bir giriş yapayım mı? Yorum atın.
Sen evet, sen hakikaten yorum hastasısın ya.
Ben bu yorumu istiyorum ya. Bize yorum atın lütfen.
Ama atın arkadaşlar.
Ben bir tane şimdi buradan da diss atıyormuş gibi olmasın ama başka bir Türk e, Eurovision içerik çekicisini gördüm ve onun izlenmeleri de evet üreticisi üreticisini gördüm ve onun izlenmeleri de bizden çok farklı değildi sanki.
<laughs> Çekicisi. <laughs> Evet, evet,
Belki biraz bir on katımız yüz katımız olabilirler ama çok yorum vardı. Bize niye yorum atmıyorlar acaba?
Ha, öyle diyorsun sen. Evet arkadaşlar, yorum atın ya. Yani güzel sohbet edelim bakalım, fikirlerinizi yazın. Dediğim gibi yani sakin bir şekilde yazın. Bu arada bu arada e, buradan İsraillere sesleniyoruz.
<laughs> Şarkı bir şekilde <laughs> saldırmayın.
Çünkü İsrail, <laughs> İsrail videosunu izleyeceğiz şimdi.
Aynen.
Sakin olun ya. Sakin olun. Tamam.
Evet.
Bu bir mizansen. Tamam. Lütfen. Rica ediyorum.
Mizanseni düzgün çevirmez YouTube.
O yüzden
Daha YouTube'un çevireceği bir şey söyle bakayım.
tamam, YouTube'un çevireceği bir şey. Burada bir sahne kurguluyoruz efendim.
Hı.
O yüzden de burada çeşitli şakalar yapılır. Ee, çok fazla böyle ağzınızdan köpürükler saça saça yorum atmayın.
Aynen.
Ee, ve eğlenmeyi bilin.
Evet.
Yani anladın mı? Bu dediğim gibi şakaların altında gerçekler var mıdır? Vardır.
Hı hı.
Ee, Ukraynalılarda da bundan bahsettik. Şaka yani latife, biraz bir şeyleri abartırız tabii ki ama ufak ufak da gerçekler vardır tabii içinde.
Aynen öyle.
Şimdi İsrail'den çok uzattık. Eden Golan'ın e, Hurricane mi? Nasıl okunur? Hurricane.
Hurricane.
Hurricane. Evet, İngiliz Edebiyatı mezunu Ali Hurricane dedi. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Evet, videoya geçelim Ali'ciğim.
Hadi bakalım.
Dur, senin beklentilerin neler? İlk önce parçadan ve belki yorumlardan, bilmiyorum.
İsrail. Ya yorumlar.
İsraillere bir seslen öncelikle.
Abi İsraillilere ben şöyle bir şey söylüyorum. Biz aslında hani İsrailli diye bir insandan nefret etmiyoruz. O, o insanın kalbi kötüyse biz o insandan nefret ederiz. Bu her insanın hakkı. Kalbi iyi olan İsraillilere buradan bir selam çakalım.
Yani şey olarak algılıyorlar.
<laughs> Şöyle. Aynen.
Ee, o güzel bir ekleme oldu. Aslında verdiğimiz cevapta da böyle bir yazı yazmıştık.
Hı hı.
Yani sanki bir millete bir nefret, bir öfke tarzı bir şey olarak algılanıyor.
Yok asla.
Aslında öyle değil.
Hı hı.
Bu insani olarak insan kötüyse kötüdür ve ondan nefret edilir.
Hı hı. Tabii canım, biz zaten Türkler olarak dışlanan bir topluluk olarak özellikle Avrupa taraflarından. Bunu gidip başka bir insana yaparsak zaten çok saçma olur.
O yüzden devam edelim efendim.
Hı hı. Hadi bakalım.
Israel.
Güzel başladı bir şey değil mi? Hemen bir ilk saniyeden yorum yapıyorum ama.
Write her on my symphony, play it with me, look into my eyes and see. People walk away but never say goodbye.
Abi şu an bir şey eklemek zorundayım.
Someone stole
Hı.
Ben bu alkışların hepsinin sahte olduğunu düşünüyorum şu an.
Zaten fake'miş bu arada.
Öyle miymiş?
Ben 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 baktım ona. Genelde şey yapıyorlar. Çok televizyonda da güzel gözüksün diye efekte çok destekliyorlarmış. Ve herkese böyle eşitlik olsun diye falan yani.
Ha o zaman hmm, tamam ya şey gibi.
On, ondan kaynaklı.
Zaten alkış alıyorsa ekleme yapmıyorlar ama yuhlanıyorsa mesela.
Yo, yo gen- ge- genelde ekliyorlar. Zaten yuhlamaları bastırıyorlar. O iki bin, iki bin yirmi beşte işte onu yaptılar ya İsrail'e.
Allah Allah genelde. Hı, tamam ya bunda da öyle olmuştur o zaman.
Ee, yani bütün genel performanslarda aslında hep e- e- ekleme var Ali. Onu sana söyleyeyim yani.
Allah Allah. Bunu, bunu televizyon fanları bir yorum atsın bakalım.
Var var, genelde var. Yazın, siz daha iyi biliyorsunuzdur yani.
Aynen. Her performansa alkış ekliyorlar mı acaba? Çünkü bazılarında yoktu.
Ya tabii şimdi her performans çok iddialı oluyor tabii de yani genel olarak ekliyorlar ya, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> İhtiyaç duyduklarında mı acaba?
Ya bilmiyorum işte, genelde eşitlik olsun diye yapıyorlar bunu.
the night, took my life. Everything is black and white.
Sahne güzel değil mi bu arada?
Who's the fool who told you boys don't
Sahne şu an güzel gözüküyor.
Bir de kadının ben baştaki vokallerini hiç sevmedim.
Duymadım.
Aynen. Çok fısıldadı.
Ben duymadım aynen.
Çok fısıldadı. Şimdi toparladı biraz bak.
Yani bunların mesela direkt kulağa hitap ediyor olması lazım.
Ya
Eğer pes bir şey mesela söyleyecekseniz bunları böyle bangır bangır çıkması lazım o tonların.
hı hı. Ama ben bunu neye bağlıyorum biliyor musun?
Neye bağlıyorsun?
Normalde stüdyoda kayıt alırken falan istersen böyle en dipten en fısıldayarak söylesen bile o duyuluyor ya.
Evet tabii.
Gene öyle bir şey sandı herhalde. Gel
cry? Hours and hours and powers. Life is no game, but it's ours.
Bu arada kaçıncı olmuştu İsrail?
bakalım. <laughs> Güzel soru.
Bir ona baksana be.
Güzel soru. Beşinci olmuşlar. Yine her zamanki gibi ilk beşte.
Beşinci. Yine ilk beşte.
Sonra şaibeli deyince kızıyorlar falan ya.
Şş, sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Sakin.
Why the time goes why. Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride, dancing in the storm. I got nothing to
Sahne çok güzel.
Vokaller bak bu kısımda iyi.
hide.
Evet.
Take it all and leave the world behind. Baby, promise me you'll hold me again. I'm still broken from this hurricane, this hurricane.
Ya vokaller bu arada buralarda temiz.
Ben o, direkt onu düşündüm dinlerken. Dedim hani eğer gerçekten vokal kontrolü böyle güzelse en baştaki o hata niye yani?
Valla bilmiyorum, belki sessel dersin ama yani teknik bir sıkıntı olacağını, sessel derken teknik kısımdan bahsettim aslında. Ee, ama dediğim gibi bence orayı yapamamış yani. Onun için teknik bir sıkıntı deyip işin içinden çıkamayız. E, o zaman her şeyi ona yorarız yani.
Çıkamayız evet. Ya çünkü zaten provası bilmem neyi kaç kere yapıyorlardır yani.
Oluyor yani, bilmiyorum o ama başta duyamadık yani açıkçası. Buralar çok iyi yani.
Evet, kaldırdılar. Bakalım.
Living in a fantasy, ecstasy, everything is meant to be. We shall pass, but love will never die. Mm, hours and hours and powers, life is no game, but it's ours.
Arka plandan ne çok ses geldi bir anda.
Why the time goes wild. Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride, dancing in the storm. I got nothing to hide. Take it all and leave the world behind. Baby, promise me you'll hold me again. I'm still broken from this hurricane. I'm still broken from this hurricane.
Vokal kırılması mı sezdin?
This hurricane.
Ha, orada biraz dedim acaba şey oldu mu? Kaydı falan mı da biraz kirletme yapmış sadece ya.
Kirletmiş aynen.
Teknik yorumlarımıza devam ediyoruz.
This hurricane.
Çok temiz ha. İyi bir sanatçı belli, şarkısı, şarkıcılığı iyi.
לא צריך מילים גדולות, רק תפילות.
Buralarda anlaşılması zorlanıyor işte.
Hı hı.
Bak direkt orada bir şeyler böyle.
Aynen o, o nefesli ses vermek istiyor ama sanırım Eurovision öyle bir yer için iyi değil yani. Öyle şey için.
קשה לראות, תמיד אתה משאיר לי אור אחד קטן.
Şu an duyamıyorum mesela.
Dil de değişti.
Bak yok yani, görüyor musun?
Şeyi fark ettin mi kanka? Diğer İsrail'in e, katılımlarında da illa böyle bir iki veya üç cümle de olsa, kısacık da olsa bir İsrailce söylüyorlar yani.
Hmm, evet. Ama şarkı gen ama şarkı genel olarak ben çok beğendim şarkıyı.
İsrailce ne? İbranice. <laughs>
Yani vokal vokal hakikaten bangır bangırdı.
Bangır bangır evet.
Bir tek o pes kısımlarda dediğimiz gibi yani oralar anlaşılmadı.
Baş ve son.
Ama öteki türlü bangır bangır ve koreografi de yaptı o sıralarda.
Evet evet.
O yüzden başarılı. Gerçekten ilk beşi hak etmiş yani. Ne oldu, sen katılmadın mı?
Ya Bambi Tak'tan iyi değildi bence. Bambi Tak altıncı olmuş. Bu.
Ha, Bambi Tak mevzusu var değil mi? Doğru. Ya Bambi Tak bundan daha iyiydi ya.
Ama bu da iyi ama ya.
Bambi Tak. Ama işte bunu, bunu buna da kötü diyemiyorsun tabii de.
Bak ama ilk
Ama Bambi Tak doğru bak. Ben Bambi Tak'ı bir ara unuttum.
ilk videoda şeyden bahsetmiştik. O Maria vardı ya şey.
Ha.
Onu nasıl on birinci yaptılar acaba falan demiştik. Hatta ben demiştim demek ki sene güçlü bir sene diye. Harbiden kötü şarkı yoktu neredeyse.
Ya iyi, belki bunu öne atmalarının sebebi herhalde tek tek vokal olmasından da kaynaklanır Ali. Beşinci yapmalı. Diğerinin sonuçta çift sonuçta çift vokal vardı bizim bahsettiğimiz Bamtak'ta.
Ha diğerlerinde çift vokal.
Bir yeni rap kısmı vardı, bir şey kısmı vardı ya, ondan bahsediyorum ben.
Hayır, sen Ter- Teresa Maria'yı diyorsun sen.
Ben ondan bahsediyorum bu arada. Teresa Maria onunla kaçıncıydı?
Onlar üçüncüydü.
Tamam oğlum.
<laughs> Kanka nasıl karıştı? Az önce izledik.
Ben hakikaten unuttum biliyor musun?
<laughs> Ben Bambi diye şey diyorum.
Evet. E...
Cadıyı diyorum, Illuminati.
He abi Illuminati'den bu daha iyi ya. Bu benim zevkim abi.
Aynen, benim zevkime göre de Bambi Tak iyi.
Bu benim zevkim. Birçok insanın da zevki ile ortak olduk.
Hmm.
Ve o vesileyle beşinci olmuş parça.
Ben de altıncıyım kardeşim, yani çok da bir şey. Ben benim yalnız ama.
Her zaman her zaman bildiğin yerden git demiştik. Biz öyle mesaj vermiştik. O yüzden güzeldi ama.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi? Beyaz gömlek Berkay.
Evet. Gerçekten. Ama senin sarı bezin yok bugün.
<laughs> Sarı bezim, ben sarı bezi emekli ettim ya.
Şey yapsana be. E, bunun sözlerine bakalım ya. Bakalım ne demiş.
Ya sözleri bence güzel ya. Ben biraz dinlerken de hafiften bir çevirme, çevirmeye çalıştım kendimce.
Ya sen nesin be böyle? Sen iyisin ha Ali. Şş, İngilizce sen de hakikaten iyi ya. Hoca.
Şımartma beni.
Okusana. Sen güzel okuyorsun. Oku hadi.
<clears throat> Sen gene bir şeylerin peşinde.
Yok oğlum var bir şey peşinde ya.
<laughs> Benim senfonimin yazarı oyna benimle, gözlerime bak ve gör. İnsanlar uzaklaşıyor ancak hiçbir zaman hoşça kal demiyorlar.
Hmm.
Birisi bu gece ayı söküp aldı, ışığımı çaldı. Her şey siyah beyaz, herhangi enayi aptal söyledi ki erkekler ağlamaz. Saatler ve saatler ve güçler, e, hayat bir oyun değildir, sadece bizimdir. Zaman vahşice ilerlerken. Burası da nakarat. Her gün aklımı kaybediyorum. Bu gizemli yolculuğa tutunmaya çalışıyorum. Fırtınada dans ederken saklayacak hiçbir şeyim yok. Al hepsini ve dünyayı geride bırakıver. Bebeğim söz ver bana. Beni tekrar sarılacağına dair. Ha bana.
Ben bu kasırga sebebiyle kırıldım.
Aynen.
Bu kasırga.
Bu kısırga. Bence güzel.
Vallahi sözler güzel ya.
Güzel. Ne anlatıyor sence peki?
Sözler güzel.
Ne çağrıştırdı sende?
Ee, sen sen başla. Ee, sen başla.
Ben ne düşündüm biliyor musun? Sözler güzel ama bir e, anlatım bütünlüğü yok. Bir oradan almış, bir oradan almış falan böyle.
Karman çurman mı?
Ya bireysel olarak sözler güzel. Bak şu dörtlük güzel mesela ama bir sonraki dörtlükle alakası yok.
Hmm. Ya.
Ama sözler güzel, evet.
Vallahi genel olarak e, şeyler e, sen söyle. E, İsrailliler bence bu kez başarmışlar bu parçayla.
Hı hı. Evet evet.
Bir de şeye bakalım, yorumlara bakalım. Bak onu es geçmeyelim.
Yorumlarda bakalım e, şey yapmışlar mı? İki, iki bin beş yüz mesela.
iki bin yirmi beşteki yani.
<laughs> Niye böyle? Mesela bunu bin üç yüz kişi niye beğeniyor kanka? <laughs> Anlamıyorum. Family Bibas, you remember you all the time.
Biz seni her zaman hatırlayacağız.
Bibas ailesini her zaman hatırlıyorlarmış. Bibas ailesi ne acaba?
Baş ver ya bir meselesine.
WoW o çok <laughs> yetenekli.
Çok beğeni alanları oku ya.
Ne demiş?
Ee, demiş ki bu başka bir ülke olsaydı o kazanırdı. Bu kesinlikle bütünlemesine bir e, başyapıt.
Ama başka bir ülke olsa o kazanır da demesi işte bu şey sanki İsrail'in aleyhine bir lobi varmış gibi.
Kazanmazdı. Aynen. Hmm, bak ama halk oylamasında ikinci olmuşlar, görüyor musun? Halk oylaması taşımış yine yukarıya.
Yine halk oylaması ya.
Evet.
Hakikaten var ya.
Ukrayna'da çok. Bak şu ikisi halk oylamasından her zaman iyi alıyor. Alınmasın kimse. Öyle. Tem, ya şey sonuçta nesnel bir şey bu.
Doğru. İstatistiki verilerle konuşmaya devam ediyoruz efendim.
Evet.
Okim vrakam se ovoş pijazmi i izvet bi.
Şunu <laughs> şuna bak.
Naza naza bravna je. <laughs>
Bu şarkıya ben performansı dönüp duruyorum adamın.
Unutulmaz demiş. Arr, ne demiş o Ali?
Ne jüriler jüriyi yenemezse onları, ha yok pardon. Jüriler jürilik yapamazsa onları onları al şey onların olmasının nedeni ne?
Onların küfür edeceğiz herhalde ha? Onların.
Onların aa diyor böyle. Ya niye varlar diyor. Jüriler jürilik yapamıyorsa niye varlar diyor.
Niye varlar kardeşim diyor. Aynen. Diyor ki yani benim beğendiğimi jüri beğenmiyorsa niye var? Böyle bencilce bir yerden yaklaşıyor yani.
Şey demek istedi aslında. Demiş ki niye tarafsız bakamıyor jüriler demiş.
Ya işte onu ima edersen olmaz.
Ben onu anladım.
Sen lobinin kendisisin.
<laughs>
Ee, estağfurullah, estağfurullah.
Abi, hayır, şimdi dislike, dislike yağmuru.
Kötü bir şey demedim. Kötü bir şey demedim. Şaka şaka.
Bu şarkıyı her dinlediğimde ağlamak üzere oluyorum.
Değil.
Almanya'dan selamlar.
Biz de selam yollayalım.
Bak bu bizim katılacağımız bir yorum. İsrail'in şu ana kadar gönderdiği en iyi şarkılardan biri demiş.
Selam. Evet. Ona katıldık zaten ya. O güzel şarkıydı yani. Yani bence hak etti. Beşinci hak etti bu arada.
Hı hı.
Gerçekten hak etti yani.
Evet.
O zaman jüriler niye çok puan vermemiş değil mi? Ona geliyor mevzu.
Baksana aslında bu bizim birincimiz İsviçre vardı ya, Nemo. O beşinci olmuş halk oylamasında.
Hmm.
Demek ki jüriler kazandırmış onu.
Kazandırmışlar.
Tebrikler Eden. Ee, Kourage ne demek acaba? Dur bakayım şimdi.
Bak bakayım yine.
Gene çeviremiyor değil mi?
Yine Kourage yazarsa kalkar giderim. Kapat. Yayını kapat he. Abi bu ne oğlum, bu nasıl çeviri?
Çevirmeyi. Çevir, çevirmeyici.
<laughs> Çevirmeyi.
<laughs> Aynen.
Çevirmeyi diye yöresel bir dil ile bize söyledi Ali'cim.
Çevirmeyi.
O zaman bu haftayı böyle kapatalım.
Çok tatlı bir haftaydı.
Ee, güzel bir haftaydı arkadaşlar.
Çok eğlendik.
Ee, sizce bu izlediklerimiz arasında en güzeli hangisiydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Hı hı.
Beğenmeyi unutmayın.
Unutma, yorum yapın en önemlisi.
Bizi yedi yirmi dört izlemeyi unutmayın.
Yatmadan önce ve sabah kalktığınızda bizle olun.
Her zaman izleyin. Tekrar tekrar izleyin. Defalarca kez izleyin. Belki kaçırdığınız bir yer vardır, bir şaka vardır, bir şey vardır. Bunları izleyin. İyice bağımlı, bağımlı yapalım.
Evet. Dönüp dönüp izlesinler ya.
Evet, dönüp dönüp izleyin. Tamam. Evet, ee, o zaman yeni bir haftada görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin ve her zaman olduğu gibi hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.